Selam arkadaşlar. Şu anda botox yaptırmaya gidiyoruz. Yani ben gidiyorum. Ya alnım çok fazla, kaşlarım çok fazla yerinden oynadığı için bundan çok rahatsızdım ve Ozan benimle hep dalga geçiyordu bu konuda. Sonra ben dedim ki gidip bir baktırayım. Ben de çok sevmiyorum çünkü. Ne zaman fotoğraf çekilsem ve fotoğraf çekmediğimi bilmiyor olsam kaşlarım hiç yerinde olmuyordu. O yüzden gidip bir ona baktıracağız. Belki sadece şuraları ya da belki sadece şuraları olabilir. Bilmiyorum. Çok korkuyorum ama çok acıdığını söylüyor herkes. Öyle gidiyoruz.
Hocam ben evet yani biliyorsun yani evet, devam edelim şuradan şuraya. Da şuraya. Yani basamak basamak. Ha, yaparken çekeceğiz öyle mi?
Evet.
Tamam, o on numara. Tamam, süper.
<laughs> Ne çekecektik ki başka?
Tamam. O zaman ben hani hayır ben
Hatta Ozan çekecek.
Ben mi çekiyorum?
Evet.
e, ben şeyi düşündüm hani kendim hani ya işte ben geldim çektim falan gibi şey.
Ha yok yok, ben onları, ben de utanırım şu an, gelmeden hallediyorum.
<laughs> Tamam. Şöyle tamam. Tamam. Koyalım başımızı lütfen.
Şişip moraracak mı?
Hayır. Bıçak alabilir miyim? Ee, evet. Şimdi siliyoruz. Evet. Kuru pamuk alayım.
Makyajım.
Evet. Çatalım kaşımızı. Tamam, rahat bırakalım. Ufak bir sinek ısırığı. Çok özür diliyorum. Birazcık yakacak ama dayanamayacağınız kadar değil. Bunun gibi.
Hmm, bu kadar mıydı ya?
Bunun gibi yani bir, birkaç noktaya böyle batıracağız.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok.
Nasıl hissediyorsun?
Hiçbir şey.
Ağladığına değmedi değil mi?
Yok. Ağlamadım ki.
Küçük bir sinek ısırığı daha.
Evet, ağlıyordun az kalsın.
Kaldırın tam olarak. Şu yaptığım nokta o şeytan görünümü olmasın diye. Rahat bırakın. Kaşınızı kaldırın bir daha. Evet.
İçine girdiğini duyuyorum etimden.
<laughs>
<laughs>
Alında son iki nokta, sonra yanına geçeceğim. Tamam. Evet, buralar acıdı biraz, haklısın.
Erken mi konuşmuşsun?
Evet. Oh.
Evet. Burada iki nokta kaldı. Sonra bitiriyorum.
Hmm, bu acıdı.
Tamam, son. Diğer tarafa geçiyorum. Bitti. Islatalım.
Ne haber?
İyi sen?
İyi. Var mı acı?
Yok. Yok.
Şimdi alın botoksu için bugün öne eğilmemeye çalışalım yatana kadar. Mümkün mertebe öne eğilmemeye çalışalım.
Tamam.
Bu bir.
Tamam. Alkol içeceğim.
Ya normalde e, kitabı bilgi olarak alkol içilmesindir ama ben izin veriyorum. Yani bir şey yapmıyor.
Hı.
Tamam hani ben, ben size ikisini söyleyeyim. Ben pratiktekini söylüyorum, bir de kitabı şeyini söylüyorum. Gebelerde bile botoks yapıyoruz.
Zararı yok.
Tamam.
Şimdi üç gün kadar şu bölgeye masaj, microblading veya kaş alma onu istemiyoruz.
Yok.
Yani bu bunun amacı da şudur. Buradaki kastaki botokslar şu göz kapağının kasına etki etmesin diye. Oraya etki edince göz kapağındaki şöyle bir düşüm oluyor.
Hı. Tamam.
Bir ay iki ay öyle geziyorsunuz.
Tamam.
Yani bundan kaçınmak için.
Tamam, yapmam.
Tamam mısın?
Tamam, tamam. Hadi gidelim. <laughs> Botokstan çıktık, Ece'yi aldık. Rakıya gidiyoruz Cihangir'e. Ne morardı ne şişti, hiç de bir şey olmadık alnıma.
There's a lot of colors, I don't know where to go. See a lot of colors, only feeling blue. There's a lot of colors, lost within a haze.
Arkadaşlar bahsettiğim haki tabak almaya çalışıp turuncu tabak alan arkadaş bu.
O beğendiğiniz kaseler bu arada bende var.
<laughs>
<laughs> Şu an bunu rakı zannetmiş de olabilir bu arada. <laughs>
Sağ olsun planı birlikte yaptığım arkadaşım üç saat sonra buraya gelerek bizi hiç üzmedi. <laughs> Bu da onun sevgilisi.
Evet abi üç saat.
Sağ olun.
Aynı arkadaş yılbaşı fotoğraflarının da Mayıs'ta.
Bu da ne?
Şey, e, bu da dedim öylesine biri.
Ya aynı arkadaş.
<laughs>
Ben de bıçak. Evet. Evet. Çok güldük ya. Acayip güldük yani. Mükemmel. Şu Antep fıstığına bak. Antep fıstığını sevmem ne Ozan ya.
Bu ne?
Bu ne?
Ben dedim bir iki tane yetmez diye. İki tane daha sonra.
İki tane olsun mi?
Abi bu...
Bu niye bitmedi abi?
Evet.
Ha, bitirsen.
Hayır, sahibi yoksa sahiplenilir yani.
Sen. Sahip çıkıp.
Korkmayın. Biz buradayız. Sahip de çıkarız yetime yani.
Çeşme'ye gidiyoruz bir iki üç günlüğüne. Böyle minik bir tatil yapacağız. Moralimiz yerine gelsin, kendimize gelelim, iyi hissedelim diye. Yani daha doğrusu ben. Bilmiyorum, bu dolunay, kanlı dolunay varmış, Merkür Retrosu varmış, bir şeyler bir şeylermiş. Kendime gelirim ama ya gidince diye düşünüyorum.
İneceğimiz yolun karanlığına bakar mısınız? Hiçbir şey gözükmüyor. Ve bavul taşıyacağız yani.
Karanlığa doğru yolculuk gel.
İnanamıyorum. Ozan benim bavulumu da almadı.
Ver ver. Ya aldı sekiz tane kolum olmadığı için.
Ya hadi ya.
Ver hadi ver, Allah kahretsin.
<laughs> Hadi yürü ya.
Ver.
<laughs> Hayır valla taşırım aşkım.
Ver ulan.
Taşırım taşırım tamam.
Getir.
Ay. <laughs>
Değil mi?
Geldik.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne habersiniz?
Selam, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Biraz geç geldik ama geldik.
Ben de iyiyim. Ya olsun. Merhaba. İyi sizler.
<laughs>
İyi misiniz? İyiyiz biz de, sağ olun. Ne var ne yok?
Ay ne olsun. Günaydın.
Bunlar onun abi. Değil değil.
Değildir ya. Kahvaltıya gidiyoruz. Dün gece kanlı dolunaydan dolayı o kadar kötü bir gece geçirdik ki. Yani sifon bile bozuldu odadaki. <laughs> Her şey bozuldu. Allah. Böyle ben zehirlendim falan zannettim. Bir süre böyle titredim, üşüdüm, midem bulandı falan. Ama sonra uyuyup uyanınca geçti. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Sonra hava güzel olursa beach'e gideceğiz. Aşkım şurası bir yerde olması gerekiyor. Bak Bumba diyor burası. Evet. Sen ne yapıyorsun burada? Bunlar ne? Her yerde kaplumbağa var.
I ain't tryna bother. You're moving me in all the right way. Waiting for the signal. I wanna go down and watch it fall down.
Hava o kadar sıcak ki. Dedik gidip bari güneşlenelim. Belki denize falan girilmez ama kesin güneşlenilir yani. Çok sıcak. Ve daha burada sezon başlamadığı için her yer kapalı. Oraya gidelim diyoruz kapalı. Buraya gidelim diyoruz kapalı. Açık bir yer bulduk. Ay yoruldum. Oraya gidiyoruz. Full makyaj beach'e gitmemin sebebi e, fotoğraf <laughs> çekilmem gerekiyordu bir iş için. O yüzden rujumu sildim ama akıllandım. Az önce bir baktım yine dudağımda bordo ruj var. Sildim ama şimdi onu. Denize girsem bütün makyajım akacak. Girilir mi acaba?
Girilir, baksana havanın ne kadar sıcak olduğuna.
Cidden cidden sıcak.
Kesin girilir bence.
Gerçekten çok sıcak. Ve böyle iki gün, bu iki gün en sıcak gün olacak. Sonra yağmur başlıyor, hava soğuyor falan. Şansımıza sıcak yani. Ama her yer kapalı. Keyifsiz o yüzden.
Can the devil show up? If it does, is it real? Do the angels fall? Is
Arkadaşlar burada hep müzik var. Bulduğum ilk boşlukta size yazıyorum. Burada beach'te sadece dört kişi falanız. Kendimi biraz enayi gibi hissediyorum. Denize gireceğim. Hava güzel.
more to the deal?
I don't know. I don't know. Oh, I don't know.
Deniz kenarında yemeği en çok sevdiğim şey patates kızartması. Denize falan giremedik. Çok soğuk deniz. Hava sıcak ama deniz çok soğuk. Ege'nin bu şeyini sevmiyorum. Ya çok esiyor. Sahil şeridi. Çok esiyor hep. O yüzden giremedik. Şimdi gideceğiz. Ne yapacağız gidip?
Çarşıda bir şeyler, kahve mahve içeriz. Bir şeyler yeriz.
Aa, kahve içeriz. Olur.
Yani.
Olur. Aşkım, şurada bir fotoğrafımı mı çeksen? Alaçatı'nın ne kadar boş olduğuna bakın. İnanılmaz. Keşke hep böyle olsa ama tabii ki hep böyle değil. Böyle bayağı bütün dükkanlar açık değil falan. Çoğu açık ama hepsi açık değil. Eğer şu an <laughs> gelmeyi düşünüyorsanız yani aklınızda bulunsun.
Ama bir iki hafta bir iki hafta açılır ya.
Evet, böyle beachler büyük ihtimalle iki haftaya, belki bu hafta sonunda falan açılabilirmiş. Ama yine çoğu açık yani, öyle çok da kapalı ölü bir şehir değil yani şu an burası. Yamuk sen, yere sen mi oturuyorsun?
Sormadım bile fark ettiysen.
Evet.
Yani bu konu üzerinde konuşmadık bile yani.
Böyle masalar olunca mesela oturacağımız yerde bir taraf böyle sedir şeklinde, bir taraf sandalye olunca ben hep sandalyeye geçiyorum. O zaman hep karşıya atıyorum. Diyorum ki rahat olan yer orası değil mi yani? Herkes orada oturmak <laughs> istemez mi?
Ya bırak şu Allah Allah.
O da diyor ki hayır, rahat olan yer sandalye falan yani, bence öyle değil. Ben hep rahat olanı sevgilime veriyorum. O en rahat <laughs> yerlerde otursun diye.
Ya bırak. <laughs> Ya sen var ya.
<laughs>
Sen var ya. Sana helal olsun.
Şimdi Köşe Kahve diye bir yere geldik. Umarım kahveleri güzeldir. Yanımızda da bir bebek var. Bebek.
Bizi yapmıyorlar.
Şu şekilde. İç bakayım nasıl?
Ya ya o kadar çok şey var ki içinde büyük ihtimalle. Kokusunu, her şeyin kokusunu alabiliyorum şu an.
Kim tadına?
Bak.
Kahveyi çok sevmedim ya.
Seversin sen onu. Sen
Kahveyi sevmedim.
Güzel bence. Tam senin seveceğin şeyde ekşilikte.
Hmm.
Kuzu kulağı falan var içinde büyük ihtimalle. Her şeyi kuzu kulağı konuşuyoruz değil mi? <laughs>
Güzelmiş.
Güzel. Biraz fazla ekşi.
Ekşi değil ya.
Ekşi ekşi.
Orada içtiğimiz kokteyl bile daha ekşiydi.
E o zaten canım onun olayı ekşi.
<laughs> Bunun ne olayı ekşi? Yeşil olan şeyler ekşi olur.
Maydanozun nesi ekşi olabilir? Maydanoz da ekşi. Maydanoz eksi bir şey mi? Eksi bir şey.
Eski bir şey.
<laughs> Eski bir şey.
Eski eksi.
Ekşi.
Evet. <laughs> Evet, hazırlandık. Akşam yemeğine gidiyoruz. Saat daha beş ama ben çok acıktım. O yüzden gidiyoruz. Şimdi yeni elbise aldım. Onu size nasıl yaptığımı göstereceğim. Çok komik. Elbise böyle duruyor. Ama ben bunu arkadan tutturdum tokayla. Bak aşkım.
Kuyruğun var gibi.
Evet ama yoksa böyle durmuyor. Ne yapayım?
Güzel duruyor. Kemer gibi bir şey yok bence olmalı.
Kemer var da yanımda. O kadar e, dar yok kemer. Belimi tutturacak kadar dar.
Fıstık gibisin her halinde be sen. Kameraları orada birazcık.
<laughs> Kafasını dövüyor. Yürü be.
Evet, değil mi? Nefret ediyoruz ya.
<laughs> Dünkü aynı yere gidiyoruz çünkü burası, yani burada da nereye gidilir, ne yenir çok bilmiyoruz. Orası da çok güzel, o yüzden tekrar oraya gideceğiz.
Bir de kapalı birçok yer.
Evet, kapalı bir de.
Çok da opsiyonlu.
Öyle de bir şey var. Hiçbir zaman otel odasına gelip bavulunu hemen dolabına yerleştiren insanlardan olamadım. Böylece duruyor.
Düzenli olduğuma bak.
Ciddi mi söyledin?
Hı?
Gerçek mi söyledin yoksa dalga mı geçtin?
Yani yo düzenliyim baksana, ayakkabılarım yan yana, eşyalarım dolapta falan. Yani gömleklerim en azından.
Ozan gömleklerini asmış. İki tane gömlek.
Onların içinde bir sürü var. İki tane askı var sadece.
Ha, oha ne kadar çok gömlek getirdin.
Evet ya, biraz <laughs> sanki biraz abartmışız kıyafet konusu.
Dokuz tane gömlek getirmişsin. <laughs> Ne yapacaksın dokuz tane gömleği?
Dokuz.
Yemeğe geldik. Dünkü aynı yer. Ekmek istiyoruz diye sürekli bana ayrı getirmişler, Ozan'a ayrı getirmişler. <laughs> Artık bizden bir şey istemeyin diye. <laughs> Ben bugün kola içiyorum. Dün zehirlenme...
Ha, şöyle çekse şu ikisini.
<laughs> Vallahi kola içiyorum. Dün zehirlenme tehlikesinden sonra bugün rakı içmek istemedim. Çünkü zehirlendim zannettim. Sıkıcıyız işte yani, bu kadar. Başka da bir şey yapmıyoruz. Ne güzel ışık. Kendimi çekeyim dedim. Yemek yedik çıktık vallahi. Başka da bir şey yapmadık. Şimdi döneceğiz, Survivor izleyeceğiz biraz odada. Ben de edit falan yapacağım. Otelde inşallah internet vardır şey yüklemelik. Videoyu yük.
Telefondan yaparız en kötü ya.
Otel ne kadar harcar biliyor musun telefondan?
Ne oldu?
Faturama zam gelmiş falan, böyle yüz liralık şey yüz yetmiş lira yapmış.
Hadi ya.
Evet.
Otelin interneti vardır ya. Adamlar kullanıyorlar sonuçta.
Evet evet vardır. Öyle çıktık, odaya gidiyoruz yani şimdi. Survivor izlemeye. Dünkünü kaçırdık. Bugünkünü kaçıramam artık. Yeter.